Merhaba arkadaşlar, Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Müge Hocanız, A Y T dersimizin denetleyici düzenleyici sistemler ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz endokrin sistem, böbrek üstü bezi ve pankreas. Şimdi böbrek üstü bezinin bir kabuk korteks bölgesinden bir de öz bölgesinden salınan hormonlar var. Kabuk korteks bölgesinden salınan hormonlara baktığımızda kortizol, aldosteron ve eşeysel hormonlardır. Çok az miktarda eşeysel hormonlar salınır. E, kortizol hormonuna baktığımızda ne yapar bu hormon? Karbonhidrat, yağ, protein metabolizmasını düzenliyor. İşte amino asitlerden, gliserolden glikoz sentezini düzenliyor. Kandaki glikoz seviyesini e, ne yapar? Arttırır. Kaslara ve sinir dokuya hızlı bir enerji kaynağı sağlar. Zaten kan şekerini arttıran hormonlar kortizol, e, glukagon ve adrenalindir diyebiliriz. Aynı zamanda kortizol hormonu bağışıklığı baskılar, mikroplara karşı E, direnç düşüyor, alerji ve yangı önleyici etkileri de bulunur diyoruz. Şimdi uzun süreli kullanıldığında e, belki biliyorsunuzdur, bireyde kilo artışına da neden olur diyoruz. Aldosteron hormonuna baktığımızda sodyum potasyum metabolizmasının dengelenmesinde etkilidir. Böbrek nefronlarında e, sodyum klor iyonlarının geri emiliminde etkili, kan ozmotik basıncını arttırdığı için suyun emiliminde etkili. E, böylece ne oluyor? Kanın hacmi artıyor, kan basıncı artıyor. Potasyum iyonunun ise atılımını ne yapar? Hızlandırır diyoruz. Aldosteron ya da kortizol eksikliğinde Addison hastalığı gözleniyor arkadaşlar. İşte yorgunluk, iştahsızlık, kilo kaybı gibi durumlar. Çok az miktarda testosteron ve östrojen hormonları da yine kabuk bölgesinden salınan hormonlardandır diyoruz. Zaten baktığımızda e, dişilerde östrojen salınıyor ama testosteron salınımı da var. Normalde testosteron nereden salınır? Erkeklerden salınır. E, kadında nereden salınacak? Kabuk korteks bölgesinden, böbrek üstü bezinden salınıyor. Östrojen yine dişide yumurtalıktan salınır. Erkekte yumurtalık mı var? Hayır, erkekte de salınıyor bu hormon. Nereden salınacak? İşte böbrek üstü bezinin kabuk kısmından salınır diyoruz. Öz bölgesinden salınan hormonlara baktığımızda adrenalin, noradrenalin e, hormonlarını verebiliriz. Bu apayrı bir şey. Adrenalin e, ve noradrenaline baktığımızda arkadaşlar ne yapar bunlar? Adrenalin aşık olunduğunda salınan hormondur. Heyecan durumunda, korku durumunda, öfke durumunda, şu kalbim güm güm, gözlerim dürbün olayı, kalp atışları artıyor, göz bebekleri büyüyor, e, dolaşım hızlanıyor, iskelet kaslarına giden damarlar genişliyor, daha hızlı kaçabiliyoruz, beyne giden damarlar genişliyor, daha çok işte beyne oksijen gider, glikoz gider, daha kompleks düşünüp daha hızlı kararlar alabiliriz adrenalin hormonunun etkisiyle. Adrenalin, epinefrin.
E, noradrenaline baktığımızda bunlar antagonist gibi görünür ama hayır değildir. Bu da kılcal kan damarlarını daraltır, kan basıncını yükseltir, karaciğerde glikojen yıkımının uyarılmasında etkilidir. Aynı zamanda e, adrenalin hormonu, şimdi bütün kan heyecan durumunda iskelet kaslarına, beyine gitti. E, yüze giden kılcal damarlarda e, bayağı azalıyor kan miktarı. O zaman ne diyorlar? Aa, korkmuşsun bak, yüzün sapsarı olmuş, yüzün sapsarı kesilmesi. Ee, işte kan basıncının artmasıyla idrar oluşumunun artması. İdrar oluşumu artıyor heyecanlandığında ama mesane genişliyor. O yüzden her heyecanlanan altına kaçırmamış oluyor. Pankreasa baktığımızda pankreas karma bir hormondur arkadaşlar. Ee, pankreasın hem iç salgısı vardır hem dış salgısı vardır. Egzokrin ve endokrin salgıları bulunur. Endokrin e, bez yani iç salgı hormonlarına baktığımızda nedir bunlar? İnsülin ve glukagon hormonları. E, Langerhans adacıklarının beta hücrelerinden insülin, alfa hücrelerinden glukagon salınır. İnsülin ne yapar? Kan şekerini normal düzeye indirir. Glukagonsa kan şekerini normal düzeye çıkarır diyoruz. Nasıl oluyor? Nereye gidiyor bu glikoz? Mesela uzun süre yemek yemedik, karnımız çok aç. Bir süre sonra açlık hissetmeyiz. Ne oluyor? İşte kan şekerimiz düştüğünde inanılmaz aç hissediyoruz. Fakat bir süre sonra glukagon hormonunun etkisiyle e, karaciğerdeki glikojenler neye dönüşüyor? Glikoza dönüşüyor ve kana veriliyor. Kan şekerimiz normal düzeye geldiğinde yemek yemesek de o aşırı açlık durumu ortadan kalkmış oluyor. Ya da işte uzun süre aç kaldık, sonra tıka basa yedik, kan şekerimiz çok yükseldi. Bir süre sonra normale dönmeye başlıyor. Nasıl normale dönecek? İnsülin hormonunun etkisiyle fazla şeker nereye gidiyor? Karaciğere gidiyor. İskelet kaslarında, karaciğerde depolanıyor ve kan şekerimiz normal düzeye dönmüş oluyor. Şimdi bu hormonlar görevini yeterince yapamazsa neler olur? Tip bir diyabet, tip iki diyabet dediğimiz durumlar karşımıza çıkıyor. Bu arada insülin ve e, glukagon hormonu antagonisttir, zıt etkilidir arkadaşlar. Bunlar da zaman zaman sorularda karşımıza çıkacak. Pankreasta yeterli insülin üretimi olmazsa eğer ne oluyor? Tip bir diyabet görülüyor arkadaşlar. E, kandaki glikoz miktarı artıyor. Glikozun fazlası böbrek nefronlarından geri emilmiyor. E, ne oluyor? İdrarla atılıyor. İdrarda glikoz görülmesi zaten şeker hastalığına işarettir.
Burada hücreler hücre zarına yeterli sayıda glikoz kanalı yerleştiremiyor. Kan glikozundan yeterince yararlanamıyor. Enerji kaynağı olarak sitoplazmalarındaki yağ ve proteinleri kullanıyor ve kilo kaybı, yaraların onarımında gecikmelerle kendini gösteriyor. Yani bu tip hastalar ne yapar? Ee, sürekli e, insülin enjekte edilerek yaşamlarını sürdürebilir. Tip iki diyabete baktığımızda insülin miktarına bağlı olmayan diyabet aslında. Hedef hücre reseptörlerinin insüline tepkisi azalıyor. Bu işte çok sık yemek yedin, yediğimizde ya da işte aşırı şişmanlık durumunda ortaya çıkan durum. Sonradan çıkan durum. Tip bir diyabet genellikle çocukluktan itibaren görülüyor. Tip iki diyabet ise sonradan, işte kırklı yaşlardan sonra özellikle görülür. Egzersizle, e, diyetle kan glikozu dengede tutulabiliyor. E, bazen işte ilaçlarla bu durum desteklenebiliyor. Evet arkadaşlar, köpekten kaçmaya çalışan bir insanda adrenalin hormonunun etkisiyle hangileri gerçekleşmez? Bakalım, bacaklara kan götüren damarlar genişler, daha hızlı koşalım, kaçalım diye. Beyne kan götüren damarların daralması demiş. Halbuki genişler, beyne daha çok glikoz gider, daha çok oksijen gider, daha kompleks düşünür, daha hızlı karar alırız. Mideye kan götüren damarlar daralır. Evet, yani öyle köpekten kaçarken ay ben ne yesem, İskender mi yesem, onu mu yesem, bunu mu yesem diye düşünmeyiz. Mideye giden damarlar daralıyor. Kan olduğu gibi iskelet kaslarında ve beyinde. Cevabımız nedir? Bursa. İnsülin eksikliğinde kan glikozunun artmasının nedeni hangisidir? Hmm, insülin ne yapıyordu? Kan şekerini normal düzeye indiriyordu. Ee, o zaman insülin eksik olduğunda kan glikozu artacak. Neden artacak? Hücrelere glikoz girişi azaldığı için artacak arkadaşlar. Ee, hücrelere yeterince glikoz girmezse nerede kalacak? Glikoz kanda kalacak. O yüzden cevabımız nedir? Denizli'dir. İşte bireyin çok idrar yapması, glikojen deposunun artışı, yağ sentezi ya da protein sentezi değildir cevabımız. Kan glikoz düzeyinin ayarlanması ile ilgili hangisi yanlıştır? Kan glikozunu arttırmak için kara, karaciğer glikojeni yıkılır. Evet, karaciğerdeki glikojen glikoza çevrilip kana verilir. Kaslardaki verilmiyor. Kaslardaki kaslarda kullanılıyor. Kan glikozunu arttırmak için kas glikojeni yıkılmıyor arkadaşlar. E, çünkü kan şekerimiz düştüğünde eğer kaslardakini kullansaydık hiç yürüyemezdik, koşamazdık, yaptığımız işi bitiremezdik, yığılıp kalırdık. Kan glikozu azaldığında böbrek üstü bezinden salgılanan kortizol kan glikozunu arttırır. Bu da doğrudur. E, kan glikozu normalin üzerine çıktığında fazlası karaciğerde yağ asitlerine dönüştürülebilir. Zaten bunlar birbirine dönüşebiliyor karaciğerde. Kan glikozu normalin üzerine çıktığında fazlası karaciğerde depo edilir. Yani hepsi kanda dolaşmıyor. Evet, insanda durumlarından hangileri kas hücrelerine yeterli glikoz alınamamasına neden olur?
Akyuvarların pankreastaki insülin üreten hücrelere saldırması. Evet, insülin ne yapıyordu? Kan şekerini normal düzeye indiriyordu. Nereye gidiyordu fazla şeker? Karaciğere, kasa gidiyordu ve buralarda depolanıyordu. O zaman bunu alabiliriz. İnsülin reseptörleri çalışmıyorsa e, hormon salındığında ne yapıyor? Hedef dokuyu uyarıyor değil mi? Hücre zarındaki reseptörler sayesinde o hücreyi tanıyor ve e, ne yapıyor? Hedef dokuyu uyarıyor. O zaman bunu da ne yapabiliriz? Alabiliriz. Glukagon hormonunun normalden az üretimi de olabilir. Hmm, glukagon ne yapıyordu? Kan şekerini normal düzeye çıkarıyordu. Burada kas hücreleri yeterli glikoz alamıyor. O yüzden ne diyoruz cevaba? bir, iki, üç diyoruz. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.